Merhaba arkadaşlar, eslemnuroyalari YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Hemen şöyle zürafamı hazırlamıştım. Buradan arkadaşlar şu kısımdan ben bir tane zürafa yaptım. Bir tane zürafa yaptım. Bunu geçiyorum. Hemen bir tane atladım. Burada bir yuvamız oluştu. Bu şekilde yuvamızın iç kısmına bir düğüm attım. Bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım ve uç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. İpimi aşağı indiriyorum. Tekrardan bir pırpır yapıyorum. Hemen dip kısmından indiriyorum. Tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Uç kısmından düğümümü attım. İpimi dip kısmına indirdim. Hemen bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamı yaptım. Bir tane daha. Zürafamın iç kısmına düğüm atıyorum. Ve dip kısmından indiriyorum. Bu bizim ara modelimiz olacak arkadaşlar. Ben devam ediyorum. İpimi aşağı indiriyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım arkadaşlar. Hemen bir tane daha yaptım. Bir tane atlıyorum. Bu şekilde yuvamızın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Ve buraya bir pırpır yapıyorum. Alt yeşil dalımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın böyle. Şöyle de göstereyim. Hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Yeşilini tamamladım arkadaşlar. Bakın şuradaki ilk pırpırımızın şu arasına hemen bir düğüm atıyorum. Ve buradan bir, hemen şu fazlalık ipimi kestim. 2 ve 3. Hemen şuradan aldım. Buraya tekrardan 3 tane pırpır yapacağım. Hemen şöyle kesiyorum. 2 ve 3 arkadaşlar. Ben hemen şu pırpırlarımı da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın pırpırlarını da yaptım. Hemen bak burada ve burada bir düğüm atıyorum. İlk düğümümüzü attım. Hemen buraya bir tane daha düğüm attım. Bakın şu alttaki ipimle ip kirliliği görünmemesi için birleştireceğim. İpimi bir tık küçük ayırmışım ama şöyle Bu şekilde bir düğüm atacağım. Hemen düğümümü attım. Şu fazlalık ipimi şöyle arkadan dikkatli bir şekilde kesiyorum ki arkadaşlar bunu buraya bağladım. İsterseniz bağlamadan da yapabilirsiniz ama dediğim gibi şurada ip çıkıntısı olmasını istemediğim için bu şekilde birbirine katıyorum ve ip kirliliği sadece bir yerde görünüyor ve işçiliğiniz daha temiz oluyor. Şimdi göstereceğim tekrardan size. Bu şekilde düğümler atıyoruz. Bakın 0 düğüm. Hemen bir tane daha yapacağım. Şöyle oldu. Hemen buradan arkadaşlar tekrardan 0 1 düğüm attım ve buraya yeşile bağladım. Bakın arkada hiçbir ip kirliliği görüntüsü yok. Hemen buradaki ipimi şuraya başa alıyorum arkadaşlar. Bir yuva oluşturuyorum. Bakın bu boyutta bir yuva oluşturdum ve tekrardan buradan arkadaşlar düğüm yaparak bu yuvanın iç kısmını dolduracağım. Dediğim gibi düğümlerinizi sıkı ve güzel yapmaya çalışın. Bakın hiçbir boşluk kalmadan dolduruyorum. Yavaşça çekin arkadaşlar. İlk başta ayarlayın. Bakın bu şekilde ayarlıyorum. Sonra ipimi çekiyorum. Böyle yaparsanız daha güzel işleriniz olur ve eliniz alışmış olur. Hemen şöyle de göstereceğim. Bakın dikkatli çekmek önemli burada. Bu şekilde.
Gerçekten bu şekilde düğüm oyalarını çok seviyorum arkadaşlar ben. Ve güzel de duruyor yazmada. Bakın şöyle göstereyim. İçini saymıyorum arkadaşlar. Göz kararı yapıyorum. Zaten bir iki tane yaptıktan sonra hep aynı ölçüde de oluyor. Hemen şuradan bakın modelim bu şekilde. Gerçekten çok tatlı oldu arkadaşlar. Hemen şuradan fazlalık ipimi kestim. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen diğer rengimde pembe arkadaşlar. Buradan geldim. Bir düğüm attım ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Yuvamın iç kısmına şu alttaki ip kirliliği olmaması için birleştirdim. Bu şekilde buradan düğüm yaparak yuvamızın iç kısmını dolduruyorum. Hemen şu fazlalığımı kesmek istiyorum. Dediğim gibi ben saymıyorum arkadaşlar. Göz kararı bir iki tane yaparsanız aynı olur. Saymak isterseniz de sayalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım arkadaşlar. Hemen kenardan da bir düğüm. Bu şekilde 6 tane düğüm attım. Tekrardan ipimi buraya başa alıyorum. Bir yuva oluşturuyorum. Şöyle çok değil. Bu şekilde ayarladım. Hemen düğüm yapıyorum.
Bakın sıfır düğüm. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde dip kısmına tam yanaştırıyorum. Diplerde boşluk kalmamasına dikkat edelim arkadaşlar. O zaman güzel bir görüntü olmaz. 1, 2. Hemen burayı da sayalım. 3, 4. Şu ipimi çıkacağım. Bakın. Hemen dip kısmından 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipim dolandığı için ben arkada tamamladım. Burası da 15 tane oldu. Şöyle de yakından göstereyim. Hemen modelimi tamamlayıp fiyat bilgisi. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Gerçekten güzel oldu. Şöyle arkadan göstermek istiyorum. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Hemen şöyle önden de göstermek istiyorum. Şöyle tekrardan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimi gerçekten çok severekten çalıştım. Güzel bir model oldu. Çıtı pıtı bir model oldu. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fiyat bilgisine gelirsek de bence fiyatı 800 TL'den başlayabilir arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Yani ederi bence 800. Tabii siz istediğiniz fiyata yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.